Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün video başlığından görmüş olduğunuz üzere sizlerle birlikte Honda'nın efsanevi model olan CR-V'yi detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Honda CR-V yıllardır dayanıklılığı, güvenilirliği ve sürüş konforuyla tanınan bir SUV ikonu haline geldi. Ancak bugün onu bir araçtan çok daha fazlası yapan şık ve çekici tasarımına odaklanacağız. Görmüş olduğunuz bu araç 2022 model ve executive paketli. Üzerinde 4 silindirli benzinli 1.5 VTEC motor bulunuyor ve bu motor 193 beygir güç üretiyor. Aracın şehir içi yakıt tüketimi 100 kilometrede 8.6 litre, şehir dışı ise bu değer kullanıma göre 7 litrelere kadar düşüyor. Net ağırlığı ise 1669 kilo. İlk olarak aracın ön yüzüne odaklanalım. Honda CR-V ön panjuru markanın özgün tasarım dilini yansıtan agresif bir görünüme sahip. Genişletilmiş panjur aracın yol hakimiyetini vurgularken keskin hatları ve krom detaylarıyla dikkat çekiyor. Yüksek teknolojiye sahip led farlar gece sürüşlerinde mükemmel görüş sağlarken aracın modern ve şık havasını pekiştiriyor. Yan profilde Honda CR-V'nin güçlü çamurlukları ve akıcı hatları dikkat çekiyor. Aracın yanında uzanan karakter çizgileri dinamik bir görünüm sunuyor. Ayrıca çatı rayları ve yan eteklerdeki krom detaylar araca lüks bir dokunuş katıyor ve dikkatleri üzerine çekiyor. Yan aynaları oldukça geniş ve katlanabilir özelliğe de sahip. Tekerleklerinde ise 18 inçlik alaşımlı alüminyum jant bulunuyor. Ben üst paketteki jantı çok beğenmedim ama bu paketteki jant gerçekten çok iyi duruyor. Arka tarafta Honda CR-V'nin zarif ve sofistike bir tarza sahip olduğunu görüyoruz. Genişletilmiş arka cam sürücüye geniş bir görüş alanı sunarken stop lambalarıyla bütünleşik bir tasarıma sahip. Arka tamponun altındaki difüzör detayları aerodinamik performansı arttırırken aracın sportif karakterini pekiştiriyor. Aracın bagajına bakacak olursak oldukça geniş bir bagaj olduğunu görüyorsunuz. Bu bagajın 551 litre kapasitesi bulunuyor. Bagaj kapağını manuel açıp kapatıyorsunuz. Elektrikli bagaj özelliği sadece Executive Plus paketinde geliyor. Son olarak Honda CR-V'nin dış görünüşünü değerlendirirken güvenlik ve teknolojiye de göz atmalıyız. Arka görüş kamerası, park sensörleri, çarpışma önleme sistemi gibi gelişmiş güvenlik özellikleriyle donatılmış Honda CR-V sürücüye ve yolculara maksimum koruma sağlıyor. Honda CR-V'nin dış görünüşü güçlü, şık ve modern bir tasarımı yansıtıyor. Her detayı özenle tasarlanmış bu araç sürücülerin ve yolcuların beklentilerini karşılamak için dizayn edilmiş. Biraz da arabanın içini inceleyelim. İç mekana adım attığınızda sizi karşılayan ilk şey geniş ve ferah bir iç tasarım. İç mekanda kaliteli malzemeler ve dikkatlice düşünülmüş detaylarla donatılmış. Konforunuz için ergonomik koltuklar ve geniş bir iç hacim de sunuluyor. Direksiyonun sol alt tarafında sürüş güvenliğinizi arttırmak için bir dizi yardımcı sürüş özellikleri bulunuyor. Bu özellikler arasında şerit takip asistanı, adaptif hız sabitleyici, çarpışma önleme sistemi gibi teknolojiler yer alıyor. Bu sayede sürüş deneyiminiz daha güvenli ve kontrollü hale geliyor. Diğer Honda modellerinden alışık olduğumuz direksiyon yer alıyor. Üzerinde krom ve piyano black kaplamalar göze çarpıyor. Direksiyonun arkasında da yeterli büyüklüğe sahip hayalet ekran bulunuyor.
Orta tarafa gelecek olursak rahat ve kullanışlı multimedya bizi karşılıyor. CarPlay ve Android Auto'ya kolayca bağlanabilme imkanımız da bulunuyor. Altında ise klima ayarları yer alıyor. Vites tarafına gelecek olursak kemiksi sert hissiyatlı vitesi ve yan tarafında ise elektronik el freni, brake hold ve ekonomik mod tuşları yer alıyor. Bu tarafta ise iki tane USB çıkışı, eşya gözü ve iki tane de bardak koyma alanı bulunuyor. Tavanda ise açılabilir cam tavan yer alıyor. Bu cam tavan arka yolcular için ekstra ferahlık katmış oluyor. Arka tarafa geçtiğimizde ise ön tarafın manzarası bu şekilde görünüyor. Diz ve baş mesafesi oldukça geniş ve rahat koltukları bulunuyor. Videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Başka araba videoları görmek istiyorsanız da kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz.